Sağ ol Emine'nin Mutfağı. Teşekkür ediyorum. Haklısın. Alperen, siz ne iş yapıyorsunuz? Hayır, yağmur yok Ezgi'cim. Gayet hava güzel. Sen beğeni yaptın mı Ezgi? Like attın mı? Yeni mi geliyorsun bize? Çalışmıyorsun. Anladım. İnşallah güzel bir iş sana Allah nasip eder. Çalışmamak da zor bu devirde. Sağ ol Beyza Nur. Düzgün bir iş bulmak da bu zamanda zor. Zaten parası çok az. Allah hepimize yardım etsin. Ne diyeyim? Gerçekten hepimize Allah yardım etsin. Sağ ol Ezgi, senin de canım benim. Aynen öyle. Yani o yüzden her zaman değil de ara ara böyle gülmek, güldürmek. İnşallah güzel olur. Göksu hoş geldin, günaydın. Göksu seni tanıdım. Like'ını da görelim. Tofik hoş geldin Hüseyin. Merhaba, günaydınlar hepinize. Bayram değil Azebro. Ramazan'ı hayırlı olsun. Merve Atakur. Efendim Merveciğim. Yeni gelen arkadaşlar, evet bana destek ver Alperen biraz. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Like atalım, beğeni yapalım, abone olalım lütfen. Kanalımızı aktif hale getirelim. Ramazan'dan, bayramda inşallah kanalımız aktifleşir, bin aboneye ulaşırız. Ramazan boyunca e, abone olun lütfen. Arkadaşlarınıza tavsiye edin.
dokuz yirmi altı Göksu. İyiyim Merve. Yani bin aboneye inşallah bayramda ulaşırız. Bu da benim bayram hediyem olur. Değilim Beyza Nur. İnşallah bayram hediyesi bana verirsiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Bayram, e, bayramda bin aboneye ulaşmak istiyorum. Sizlerin yardımıyla, desteğiyle bin aboneye ulaşmak istiyorum. Lütfen yakındaki arkadaşlarınıza da tavsiye edin. Bin hedefimiz bin. Lütfen bin aboneye ulaşalım. Ondan sonrası kolay zaten. <laughs> Bir bilene sor Azerpro. Yanında olmadığım için tarif edemem ki. Tekrar Azerbaycan'dan Hüseyinli selamlar. Bizden de Azerbaycan'a selamlar, saygılar, sevgiler. Azerbaycan bana te- tüm destek, tam destek veriyor. Seviyoruz sizi Azerbaycan. Tamam Merveciğim, abone oldun mu? Rahatsızım canım. O yüzden tutmuyorum. Yoksa niye tutmayayım Beyza Nur?